Amiral televizyonda böyle bir konuşma yaparsa Yunan halkı bunu nasıl karşılıyordur acaba? Yani böyle bu gururla falan, ha harika, güçlü.
Yok yok, sanmıyorum ben.
Hakan Bayrakçı?
Sanmıyorum. Sanmıyorum.
Farklı karşılarlar, ben katılıyorum ama çok tepki de gelmez. Yani susarlar. Vay niye böyle söylüyorsun falan demezler.
Öyle midir?
Çünkü şundan çekinir toplum.
O hamasete
Hamasete iştirak etmemek şu anlamı taşır. Ya sen gayrimilli misin? Yani bizdeki kavram var ya, onlarda da o kısmen var. Ama anketlerde hakikaten toplumun %60'ın üzeri Türkiye ile çatışma falan istemiyor. İyi geçinelim, para kazanalım, geçinelim, yaşayalım diyor adam.
Ama şöyle bir şey pompalanıyor. Yani bunu bizzat oradaki Türk gazeteci ve muhabirlerle görüştüğümde söyledi. Bir Türk korkusu yaratmak. Aynı Ukrayna Savaşı'ndaki Rus korkusu yaratmak gibi bir Türk korkusu yaratmak. Hani
o zaten var ama 100 yıldır
O zaten var var.
hayır şöyle
var.
Ha, ekstrasını mı söylüyorsun?
Ahmet Bey, bu var da ekstra bu köpürtülüyor.
Ha.
Hatta şöyle diyorlar. Mesela neden adaları silahlandırdınız diye kendi iç kamuoylarında da sorduklarında Türkiye bize saldıracak. O yüzden biz ileriden ana karamızı korumak için buraları silahlandırmak zorunda. Hatta bu da yetmez. Meriç Nehri boyunca da hendek kazıyoruz. Çünkü Türkiye saldıracak. Yani ciddi bir Türk korkusu <laughs> pompalanıyor, yani arttırılmaya çalışılıyor.
Ama tamam Türkiye. Eray Bey benim anlamadığım da şu yani akıl var, izan var. Türkiye saldıracak diyorsun ama kendi amiralin, emekli amiralin televizyona çıkıyor. İstanbul Boğazlarını bombalamaktan bahsediyor yani. Orada bir çelişki var.
Evet.
Nasıl oluyor?
Vardı.
Yani şöyle, bu bir çelişki dediğiniz gibi ama yani düşünün ki
O da diyor ki Türkiye sen bana bir şey yaparsan ben sana bunu yaparım demek.
bak o da bu, yani şöyle bir şey var. Maalesef Yunan toplumu abartılmış, köpürtülmüş bir şekilde bir Türk korkusu üzerinden düşmanlığa itiliyor yani. Bakın bu yani o yüzden şimdi bir toplumda yani bu düşmanlık algısı bilinçleri tek düzeleştirir.
Bu yapılıyor. Orta öğretim derslerinde de var adam.
Haklı haksız kavram ortadan kalkar.
Ne zamandan beri böyle? Yani Yunan halkına pompalanan Türk korkusu ne zamandan beri?
Şimdi ilk, malum 1821 bağımsızlıktan sonra ilk doğru dürüst çatışma 1897 Türk-Yunan Savaşı'dır. İlk kez. Yani bağımsızlıktan sonra.
Efendim sizi çok teşekkürler, sağ olun.
Estağfurullah. Sağ olun.
O savaşta bu hava bir kere bir estirildi. Fakat Osmanlı'nın bitik hali bile meşhur Dömeke Savaşı'ndan sonra Yunan ordularını mahvetti. Bu işten vazgeçtiler. Sonra 1912'de Balkan Harbi'nde
Üstelik özür dilerim.
estağfurullah.
Osmanlı İmparatorluğu hiçbir şey almadı. Şeyden, savaştan sonra.
Evet, aynen, aynen. Tabii. Dömeke şey diyorsun.
Evet. Evet, 97.
1897 diyorsun. Aynen öyle.
1912 Balkan Harbi'nde Balkanlardaki 5 ülke müthiş bir Rus ve İngiliz desteğiyle Osmanlı'ya karşı bir zafer kazanınca orada zaten kazandıkları tek aşağı yukarı, yani Yunanlarla temas ettiğimiz 1000 yıllık tarih diyelim, aşağı yukarı kazandıkları tek savaştır. Evet. Ama bütün bu süreçte hep Yunanistan'da şu vardı. Bağımsızlıktan sonraki 40-50 yıl bir Türk. Türkler gitti, Türkleri gönderdik, her yıl kutlamalar falan. Bu zaten vardı. Sonra eğitimler, eğitim düzeyi yükseldikçe ülkede hiç eksik etmediler. İlkokuldan başlayıp ortaokul, lise, bütün o eğitim süreçlerindeki Yunan tarih kitaplarının hepsinde şu mesela bir ülkeden, İngiltere'den toplam 2 paragraf bahsederse Türkler 8 sayfadır. Şunu yaptılar, bunu ettiler, şurayı fethetti, işgal ettiler, Atina'yı işgal ettiler. Yazar da yazar. Dolayısıyla bir Yunan, 20. yüzyıldan bahsediyorum. 1950'ler, 60'lar, 70'ler, 80'ler. Yunanlı bir genç insan, kadın veya erkek, topluma yaşama başlarken kendi ülkesinin, toplumunun ve ulusunun daima bir Türk baskısı altında geçmişte de tarihte de olduğu aşağı yukarı eğitimle verilerek yetiştirilir. Bir de iki tane olay da bunu bak gördünüz mü haline getirdi. Bir tanesi malum 74 Kıbrıs Barış Harekatı'dır. Bir tanesi de 67, 66-67 Kıbrıs'taki olaylardır. Dolayısıyla Yunan toplumunda bu hep var. Ha bir şey ilave edeyim. Bir de Yunanistan'da diziler oynar televizyonlarda. Ben bu sinema ve televizyon olayını biliyorsunuz, toplumda çok etkili ya. Daima diziler ve oynayan filmlerde o korkunç Türk imajı daima filmlerle ve dizilerle de ayakta tutulmuştur.
Peki bir de şimdi şöyle bir şey var.
Maalesef yani.
Cumhurbaşkanı Erdoğan o en sert konuşmasında Yunanistan'a karşı şöyle bir cümle kullandı. Dedi ki Yunanistan'ı tıpkı bir asır önce olduğu gibi pişmanlıkla sonuçlanacak hayallerden, söylemlerden ve eylemlerden uzak durması, aklını başına alması konusunda tekrar ikaz ediyoruz. Kendine gel. Ne diyor burada yani, ne demek istiyor? Bir asır önce yaşadığı pişmanlık derken Kurtuluş Savaşı mı?
Evet ama çok ilginç bir teşbih var, benzetme var aslında. Şöyle ki, şimdi Yunanistan o savaşta 1919-20 sürecinde dönemin en güçlü iki devletinin desteğiyle çıkmadı mı İzmir'e?
Evet.
İngiltere ve Fransa, değil mi?
Evet.
Hatta Amerika bile arkasını alarak çıktı.
Arkasını onları aldı. Onların da biraz ittirmesiyle.
Heh. Şimdi bu benzetmenin altında şu var. Yani sen 100 yıl önce dönemin en güçlü iki devletinin desteğiyle geldin. Çok sürmedi. 700 gün sonra ağır bir dayak yiyerek gittin buradan.
O bu sefer de diyor seni.
He, bir de pişmanlık diyor.
Tamam işte.
Yaşadığı pişmanlık. Pişman olmuş mudur Yunanistan?
O şey tabii ki, tabii ki canım.
O yenilgide 100 yıl önceki. Öyle bir pişmanlıkla mı anılır o yani?
Şimdi Yunan toplumunda o olay pişmanlıkla mı anılır, şununla mı anılır açıkçası bilmiyorum. Pek de konuşulmuyor.
Söylüyor onu işte Onur ya, söyledi ya. Vekalet savaşı diyor. Yunanistan değildi karşımızdaki, arkasındaki İngiltere
Ha ama devlet olarak tabii ki onu bir pişmanlık olarak anıyorlar.
diyor.
Tabii ki. Kendi devlet konseptlerinde o olay bir hezimet onlar için.
Yani biz Fransa'nın, İngiltere'nin gazına geldik, Türkiye'ye saldırdık derler mi diyor.
Ha, bravo. Öyle öyle. Öyle.
E şimdi de Amerika'nın gazına gelip Türkiye'ye saldırma.
İşte benzetmenin ilginçliği orada. Şimdi de diyor bu günümüzün en güçlüsü Amerika'ya diyor. Sakın bu en güçlülerin dolduruşuna gelme diyor aslında.
100 yıl önce yediğin tokadı yersin diyor.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Daha da kötüsü olur.
Ne olur?
Daha da kötüsü olur. Demin söyledim.
Çünkü o günün en güçlüsü İngiltere'ydi.
Yani demin söyledim hani burada jeopolitik dengeler değişir. Biz o zaman ana vatanımızı temizledik, düşmandan kurtardık. Ama bu sefer böyle bir saldırıda bu sefer kendi dediğim gibi yani jeopolitik dengeleri değiştirecek hadiseler olur yani, evet.
Hamleler yaparız diyor.
Bir de Hakan Bey burada çok kısa bir şey arz edebilir miyim?
Eray Bey, sizi buraya alabilir miyim? Şu şeyi... Evet.
Şimdi bizim toplumumuzda bunlar konuşulurken, insanlarımız dinlerken ya olası bir savaş ihtimali var mı yok mu diye dinliyorlar. Ama emin olun, yani şu anda bir anket yapsak, ama eminim sonuçtan %85'in bir tedirginliği, korkusu, acaba başımıza böyle bir şey yoktur. Çünkü Türk toplumunda da Yunan toplumunun aksine Yunanistan'la ilgili konularda özellikle ya bunlar dalga mı geçiyor ya? Bir şey olsa iki tokat atarız psikolojisi bizde hep var. Yani bu subayımız, komuta kadememiz yok zordur falan der. Teknik olarak der. Ama toplumda bu psikoloji hep var. Fakat hatta savaş bu sebeple bile istemez bizim toplum. Ya der işimize gücümüze bakalım nelerle uğraşıyorsunuz. Bu Yunanlar kafayı mı yedi diye. Emin olun ekran başında şu anda çoğunluk ya bu adamlar nelerle uğraşıyor ya. İnsanlar ekmek parasının peşine düşsün, işine gücüne baksın. Bizim toplumumuz olayı böyle algılar. Yani gidelim, işgal edelim, bilmem şu adaya çıkalım falan.
Yunanistan karşısında. Ama bu doğru.
Böyle bir hamaset olmaz bizde.
Bu doğru söylüyorsunuz. Ben de çevremde herkesin böyle bir havasını görüyorum ama şimdi bu sefer bu son derinleşen krizde şu 3-5 gündür şimdi Yunanistan'ın arkasına Amerika'yı almış olması,
Hı. Hı.
şu durum biraz bu farklı algılanıyor yani.
Tabii tabii. Ya da bugünkü laf gibi bir laf. Boğaz'da, Boğaz köprülerin. Evet. Şimdi bunlara kızıyorlar tabii. Bunu duyunca
Hani bu diyorlar şöyle deniyor ya kardeşim Yunanistan'ın etine budu ne ama arkasına almış Amerika'yı dayılanıyor diyor yani.
ha aynen öyle.
Ve arkasına aldığı Amerika'nın da neler yapabileceğiyle ilgili ciddi bir kuşku var bizim toplumda.
İşte yani dedim ya, bu kuşku var. Ama bizim toplum Yunanların bu olaya baktığı gibi bakmaz. Çok daha rahat ve güçlü hisseder kendini.
Evet, bu doğru.
Psikolojik olarak bu.
Evet, evet. Ama
Yani en basiti şöyle söyleyeyim. Şimdi lise mezunu oranımız çok arttı biliyorsunuz. Çok şükür Türkiye'de lise mezunu oranı çok arttı. Üniversite ihtisas görüyorum, lisans görüyorum ama lise mezunu çok mühimdir. Genel kültürü olur bir insanın lise mezunuysa. Şimdi bu seviye çok arttığı için hepsi iyi kötü bir son 1000 yılı kabataslak biliyorlar. Aşağı yukarı herkes sayar. Yani Yunanlarla Türklerin yaptığı 50 tane savaş say deseniz bunun 49'unu Türkler kazanmış. Şimdi bunu iyi kötü bizim toplum bir lise mezunu, bunu iyi kötü bir yani Bizans'tan tutun günümüze gelene kadar. Adamların Balkan Harbi hariç Türklerle olan çatışmalarında bir tane galibiyet yok. Bunu bizim toplum artık şöyle algılamış. Ya Yunanlı Allah aşkına belanı arama Allah aşkına filan. Bu moddalar yani. O anlamda söyledim psikolojik olarak diye.
Şimdi ya bu arada hani şimdi buraya kadar ne konuştuk? Yunan komutan skandal sözler söyledi. 3 füze atsak İstanbul Boğazı'ndaki köprüleri vururuz dedi. Ya bunu ciddiye alacak mıyız, almayacak mıyız? Bu böyle bir kapasitesi var mı, yok mu?
Var.
Komutanımız anlattı. Türkiye'nin kapasitesi nedir?
Var.
Daha iyidir dedi.
Türkiye şöyle. Türkiye'de SOM kendi seyir füzemizi yapıyoruz. Uçaktan atılan. 250 kilometreden çok daha öteye gidiyor. Bunlar da aynı şekilde 250 kilometreden çok daha öteye giden füzeler. Bir ifadeye göre 350 kilometre Scalp'ların şeyi. Türkiye daha evvel Popeye almış. Bunları şeyde kullandı. Zeytin Dalı Harekatı'nda kullandı. Yani onun için devamlı gelişiyor bu konular. Yani dikkat ederseniz bakın şimdi şu şeyde Larissa dediği yer, işte hava üssü Larissa dediği yer, oradan şeye doğru 300 kilometre alın. Yani herhalde o kadardır değil mi Eray?
evet, evet.
O kadardır.
Larissa'yı gösterebilir misiniz Eray Bey?
Şurada şeyde gözüküyor.
Amerikan bayrağının olduğu yer.
Amerikan bayrağının olduğu yer.
Şurası.
Evet, orası.
Evet evet.
Anladım.
İşte orası.
Evet, Larissa.
Oradan Boğaz'a atacak yani Boğaz'a.
Peki Larissa'ya Amerikan üssü de mi kuruldu şimdi? O demek herhalde bu.
O demek yani kurul yani çünkü çok en önemli üsleri bunlar. En şeydeki, batıdaki üssü, kuzeybatıdaki, kuzeydoğudaki, evet.
Değil mi? Ha. Ha, Larissa daha iyi geride öyle mi? Peki.